Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi tekrar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün arkadaşımın hesabındayım. Ee, kutu biriktirmiş. Açmamı istedi videoda. Ee, o yüzden biz de bugün kutu açılımı yapacağız. İçinden çıkan karakterlerle de e, maç yapacağız. Ee, istiyorsanız hemen başlayalım. Göstereyim ilk önce size. Görüyorsunuz. İki tane mega kutu var. Açacağız hepsini. Evet. Bu videoya on beş like gelsin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hemen başlıyoruz. Birinci kutumuzdan bakalım karakter gelecek mi? Yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Evet. iki yazdı ve geldi. Bakalım ne geliyor. Barley geldi arkadaşlar. Birinci karakterimiz Barley. İkinci, ikinci kutumuzu açalım. Bir şey çıkmadı. Şuradaki büyük kutuyu açalım. üç yazdı. Bakalım. Gelmedi. Arkadaşlar bu hesabı bana hediye etmeyi düşünüyor. Ee, ben de bu hesabı aldım zaten arkadaşlar. Bu hesaptan devam edeceğiz. Şunu da aldım. iki yazdı. Gelmedi. Evet, jeton katlayıcıyı aldık. Beşinci sandıktan bir şey gelmedi. Şöyle üç yazdı. Yine gelmedi. Olsun. Daha çok kutumuz var. Şöyle bir tane daha büyük kutu açalım. Hadi inşallah buradan gelir. iki yazdı. Gelmedi. Çok uğraştı arkadaşlar bunları biriktirmek için. Sordum. Çok uğraşmış. Evet. Mega kutu. Evet. Kutuların en büyüğü. Mega kutu. Açıyoruz. Ve beş yazdı. Galiba geldi arkadaşlar. Gelmeyebilir. Geldi. Bakalım arkadaşlar ne geliyor. Ve El Primo. Güzel. Buradan bir El Primo geldi. Jeton katlayıcıyı da aldık. Devam edelim. Bu elliyi El Primo'ya vereceğim. Şöyle büyük kutuyla devam edelim. üç yazdı. Bir tane daha mega kutu var zaten. Onu da açacağız. Şöyle küçük kutuyla devam edelim. Evet. Büyük kutulardan çok umutluyum. üç yazdı. Gelmedi. Tamam. yirmi elmasımızı da alalım. Şöyle bir büyük kutu daha. üç yazdı. Gelmedi.
Penny. Küçük kutudan Penny geldi arkadaşlar. Güzel oldu. Hemen şöyle büyük kutuyla tekrar devam edelim. iki yazdı. Gelmedi. elli liraya alalım. Ve mega kutu. Açıyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç yazıyor. beş yazdı, olamaz. Olsun. Şuradan küçük kutuyu da açalım. Evet arkadaşlar, kutular bu kadardı. üç karakter çıkarttık. El Primo, Barley, Penny. Evet, çıkan karakterlerle oynayacağım demiştim. Hemen yükseltip oynayalım. Şöyle savaş topuna girdim El Primo ile. Başladık. Şöyle vuralım. Şuradan atabilirsem çok iyi olacak. Atamadım, olamaz. Gel buraya. Şuradan attım ve gol. Şuradan zıplayalım. Giderim oraya kadar, gitmedi. Ve gol. Evet, El Primo ile kazandık. Sırada Barley var. Barley ile de maça gireceğiz. Hemen şu üstteki küçük kutuyu da açalım. Bir şey gelmeyecekti zaten. Evet, sırada Barley var. Ama bu bayağı yükseliyormuş. beş seviye oldu galiba. Evet. Barley'i beş seviye yaptık. Hem zaten arkadaşlar bir sonraki videoda da karakterleri seslendireceğim. Onun da videosunu çekeceğim yani. Şöyle öldüm ya. Hemen şöyle gidelim. Gol atabilir miyim bilmiyorum ama şöyle deneyeceğim. Olamaz. Önceden atsaydım keşke. Olsun.
Evet, bu gol atmış. Şöyle şuraya atayım. Zaten topa koşacakları belliydi. Ve şuradan atalım ve gol. Barley'de de kazandık. Böyle kutu açılımları istiyorsanız arkadaşlar e, like atmayı unutmayın. Bir de Penny ile girelim. Evet, başladık. Gelin bakalım buraya. Şöyle doğalım hemen. Şuraya bırakayım. Evet, bir, birinci golü attık. Şöyle gelin bakalım siz. Ve gol. Şöyle çıkalım. Bir de arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi otuz elmas var. Bir kademe atlayıp şu büyük kutuyu da açalım. Bakalım buradan bir şey gelecek mi? Son büyük kutumuz. Bakalım bir şey gelecek mi? Açtık. İki yazdı. Gelmedi. Olsun. Her neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.